Gaziantep'te yaşayan seksen üç yaşındaki Yüksel Tekeoğlu, on beş yaşından beri dikiş nakış yapıyor. İlerleyen yaşına rağmen enerjik ve çalışma arzusuyla dolu olan Tekeoğlu, çevresindeki insanlara neşe oluyor.
Var orada çok bir şey yani bana öyle geliyor.
Aynen. Senin enerjin de çok.
Şimdi işleyemezsin bak, sonra öğretmen yanlış öğretmiş derler. Hiç vallahi sen de sonra giderler misafirlerimiz.
Sen çalış, sen çalış.
Hı?
Nazar değmesin.
Yüksel Te, Tekeoğlu.
Soyadın ne? Kaç yaşındasın?
seksen varım.
seksen üç müsün?
Yok, üçü söyleme.
Tamam.
Çok gençliğimden belli, çocukluğumdan belli derim annem. De torunlarıma yapayım. Evde yalnızım, canım sıkılıyor. Burada stres atayım. Abi hocamla oturuyup burada severim. Gelirim. on beş yaşında.
Evet.
Kergah işi işlerdik, Antep işi işlerdik. Anamız böyle okutmamış bizi, ben okumuşluğum yoktur. Neden? İşin başını oturtturmuş, temizlik ettirmiş. Bunlar başka bir şey yok. Başka yerlere gittim de bir sene oldu buraya da geleli. Demenin için, stres atmanın için, yalnızım. Çok güzel. Çayımızı içik, kahvemizi içik, gevezelik edik, her şeyi var burada. Rahmetlik bana iyi baktığı için. <laughs> İncitmedik, dövüşmedik. Daim anlaştık. Böyle günümüz geçti. Razı olsun, sağ olsun. Bura olmasa yani canım sıkılır. Hemen ben hasta olurum, hemen de yani heder olurum. Çünkü ben böyle bir şeylerle uğraşmayı çok severim anne. Olmazsa da evde yatarım, hasta olurum. Ama buraya gelirsem hiç sağlamım, bir şeyim yok. Buralık bu. İş işlemek. İş işlemek. Başka bir şey de yapmayayım. Nakış, dikiş dikik, nakış işlik. İşte. Başka bir şey ettiğimiz yok anne. Antep işi işlerdim. Şimdi artık gözüm heder olduğu için Antep işi işlemeyeyim, kaba işleri tutayım. Tel kırmışlıyım, dikiş dikik. Kızlarıma, kızlarımın, oğlumun kızı yoktur. Kızlarımın kızına var. Hep ettim. Gezleri hazır. Eğer aklı başına bir oğlan bulurlarsa. <laughs> Hepsinden anlaşırım, hepsinden de memnunum. Onlar da herhalde benden memnunlar. Evet, namazımızı kılıyık, birbirimize akıl veriyik, ağabeyle. Çok, çok. Zaten ben olmasam buranın tadı olmaz.
<laughs> Buranın neşesiyim ben. Nazar boncuğuyum. Bak hiç bak bana benzer var mı bunların içinde? Bakın. Bak hiç yok. Yeterim bir deneyim sadı başka yok. Başka yok. Kurban olayım ben.
Valla burada kızlarıma nakış yaptım, telgırma yaptım. Ondan sonra pike diktim, nevresim diktim, epey teber diktim. Çok güzel bir şey. Yüksel teyze çok acı, çok güzel, bize moral veriyor, çok şey oluyor. Ben biraz daha sandım evde oturdum gözümden. Ama canım benim burada kaldı. Sağ, ne yapıyorlar olan, işleyin olan. <laughs>
Sene oldu. Ee, çok hanım hanımcık. Bizden çok yaşça büyük bir insan. Ondan öğreneceğimiz çok şey var. Tamam, ben öğretmen olabilirim. Ona katkıları mutlaka olmuştur ama e, hayat tecrübesi, e, bize verdiği öğütler, eskilerin sözleri, e, cümleleri e, bizlere hepimize büyük bir hayat dersi oluyor. Kendisine buradan teşekkür ederim. İyi ki var. Dediği gibi sınıf sınıfımızın nazar boncuğu olmayınca mutsuz oluyoruz. E, hatta her zaman şu cümleyi söylüyorum. İnşallah onun yaşına geldiğimde gelirsek, tabii o yaşları görebilirsek, İnşallah onun kadar enerjik olabiliriz. E, hayata faydalı olabiliriz. İnsanlara faydalı olabiliriz. Şu anki çünkü e, onun yaşındaki insanlar, çoğu insanlar e, genelde evde oturmayı tercih ediyorlar. Kendilerini körelttiklerini düşünüyorum. İşleyen demir paslanmaz denildikleri gerçekten de Yüksel Hacı teyzemiz aynen öyle.